Ne gole bak.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nuri.
Ben Rasim.
Bugün sizinle bir duyuru videosu, çekiliş duyuru, karışık bir şey videosuyla karşınızdayız. Ee, bu şimdiki çekiliş değil, ileriki çekiliş. Ee, e, iki yüz sub, sen konuş biraz. Hep ben konuşuyorum.
iki yüz sub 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 iki yüz abone de işte oyun vereceğiz. Ne vereceğiz Nuri?
M C Pixel burada gördüğünüz gibi. Biraz küçük oyun ama üç yüz subscribe, dört yüz subscribe, beş yüz subscribe öyle gittikçe biraz daha iyi oyunlar vermeyi düşünüyoruz. Maddi olarak da gelişeceğiz o zaman.
Evet. Ben de P E S oynuyorum.
<laughs> P E S oynuyor. Golü kaçırdı videonun başında. <laughs> İşte
Evet, o da doğru.
bunu haber vermek için bu duyuru videosunu çektik. Abone olmayı unutmayın diye, yani unutanlar olabilir.
Uf, çalım atıyordum.
iki yüz subscribe'da bu şansı kaçırmayın bence. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
İyi oyunlar.
İyi oyunlar.